Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM'den aldığım takımla şu anda bir tane sarı balık tuttuk. Boyutunu görüyorsunuz. Dayanır mı dayanmaz mı diyenlere. Evet, görüyoruz arkadaşlar. Japon çiftli kaşık kullanıyorum Mepps takım. Şurada da çelik tel var arkadaşlar, kesmesin diye. Yakaladığımız balık. At çeke devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM'den aldığım olta takımını ve yakaladığım balığı göstermek için geldim. Şu Japon çiftli. Tüylüydü ama tüy koptu arkadaşlar. Ucunda çelik uç. Şöyle çelik uç. Şurada bir fır döndüsü var. Oradan da misinamıza bağlı. BİM'den aldığımız kamış. Makineyi değiştirdim arkadaşlar. Kendi makinamı taktım. Makinasını beğenmedim çünkü. Bu da yakaladığımız balık. Yakaladığımız balığı görün arkadaşlar. Şöyle uzaktan tutarsam. Hala canlı. Ağzını falan oynatıyor. Kolum kadar. Evet, iş yapıyor mu diyenlere, sağlam mı diyenlere short bir video hazırladım. Short videoda görürsünüz arkadaşlar. Bayağı sağlam. Kamışı hiç ağır değil. North Pacific'in. Çok memnunum kamışından. Tipinden yani güzel. Memnunum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. North Pacific'in on yirmi gram atarlı iki metre on santimlik BİM'den aldığımız olta kamışını tanıtacağız. Kullandığımız İtalyan Mepps. Birazdan da gene BİM'in kendi ürünü olan Mepps'leri deneyeceğiz. Kamışımızın bir aksiyonunu, bir tepkisini ölçmek için buraya geldik. Meramızda bir deneme yapıyoruz. Sarımı falan çok keyifli arkadaşlar. Çok güzel, beğendim ben. Yani eğer balık varsa da biraz önce attığım Mepps'e de vuruyor. Şuradan da Bero'cum şey çekelim mi? Şunu şurada bir biraz yakından yaparsak görürler. Meps'imiz arkadaşlar çok tepkili. Şöyle yapayım. Yani eğer buralarda balığınız varsa Allah nasip ederse de vururuz. Aksiyonu güzel arkadaşlar. Beğendim ben bu kamışı.
Tepkisi, aksiyon güzel yani. Son bir tane daha attıktan sonra vereceğim. Değiştirelim. Bir de bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Kamışı böyle düz şekilde çekmeyin arkadaşlar. Yan, yan tutacaksınız. Hemen şimdi hepsine geçelim. BİM'den aldığımız gene Mepps takım. Hemen buna geçelim. Hatta ben de sizlerle birlikte ilk defa açıyorum. Şey uçtu. Evet, bunun da aksiyonuna da bakacağız. Şöyle.